Bugün yaptıklarımı şöyle anlatayım. Nasıl 11 saat çalışılır diye bir video olacak. İlk önce sabah 8 gibi kalktım. Bir tane Türkçe denemesi çözdüm. Ondan sonra ufak bir deneme analizi yaptım. Etüde gittim. Bir tane TYT denemesi çözdüm. Kütüphaneye gittim. Orada biraz soru çözüm ve deneme analizi yaptım. Eve geldim. Biraz biyoloji konu tekrar yaptım. Sonra coğrafyadan video izledim. Ondan sonra bir tane AYT denemesi çözdüm ve günüm bitti. Hani saati de tekrardan şöyle, yani videonun sonunda görüldü tabii ama şöyle göstereyim. 10 saat 45 dakika diye. Bunu da şimdi de gün içinde nasıl yaptığımı izleyeceğiz. İyi seyirler. Şu an saat 12:50 falan, işte kütüphanenin önüne geldim. Birazdan orayı da gösteririm. Bir denemeden çıktım. Yani TYT denemesi yok böyle bir deneme. Yani diyorum ki ne kadar saçma bir deneme yapabilirler. Her hafta bir saçmasını daha yapıyorlar. Bunu nasıl beceriyorlar ben de anlamıyorum. Şimdi gideceğim, o denemelerimi analizleyeceğim. Ondan sonra biraz soru çözeceğim. Böyle devam edeceğiz. Soru çekerken de video devam edeceğim. Etüde giderken de arabayı ben kullandım. Oradan da ufak bir kesit paylaştım zaten. Şimdi kütüphaneyi göstereyim şöyle. Böyle il kütüphanesi birazdan açılıyor. Oraya gireceğim. Dersime devam edeceğim. Hadi görüşürüz. Şimdi saat 2:20 geçiyor. Öğle arasına girdim, yani ufak bir ara diyeyim. Mescitteyim, bir namaz kılacağım. Ondan sonra çalışmaya devam. İşte ufak bir deneme analizini yaptım. Soru çözdüm. Biraz daha soru çözerim. Biraz da keyfim olursa deneme analizi yaparım. Şimdi böyle çiçeklerin yanında durdum. Eve doğru gidiyorum. Kütüphaneden çıktım. 3 saatlik bir ders, yani 3 saatlik kütüphanede çalıştım. Önceden de çalışmıştım. Toplam 6 saat ulaştı. Onun videosunu önceye koymuştum. Eve gidiyorum, eve gideceğim. Şimdi biyoloji çalışacağım. Bir tekrar edeceğim. Biyoloji tekrarından sonra bir AYT denemesi çözeceğim muhtemelen. Bir de sosyal bakıp günü bitirebilirim. Evde devam edelim.
Şu an biyoloji çalışmamın da sonuna geliyorum. Yaklaşık bir saatlik bir biyoloji çalışması yaptım. Hızlı tekrar. Dolaşım, sindirim, solunum, boşaltım, destek hareket ve sinir sistemini tekrar ettim. Şöyle hızlı bir şekilde defterim var benim. Eğer hani istek olursa bu defterimden de böyle sıkıntı yaşadığınız konular olursa onları söyleyin. Ben fotoğraflarını atarım, notlarını. Şimdi ufak bir mola vereceğim. Şimdi ufak bir molamı yaptım. Geldim. Hemen coğrafya çalışmaya başlıyorum. Oranın videosunu çekemeyeceğim. Telefonumu şarja koyacağım. Devam edelim. Şu an bir saat falan daha coğrafya çalıştım. 2-3 tane video izledim. Bayağı faydalı oldu. Yani böyle notlar çıkarttım ben şöyle, hatta gideyim kamera açısını değiştirip öyle anlatayım. İnşallah telif yemez. Şöyle konular vardı. Buradan ben eksik olduğumu hissettiğim şeyleri yazdım. Böyle tekrarlayacaklarımı. Zaten bunları yazın başında bir kez yani çalışmıştım. Şimdi bunların videolarını izledim, takıldığım yerleri falan. Biraz erken bitirdim çalışmayı, deneme çözeceğim. Denemede devam ederiz. Şöyle 8 saatte oldu. Saat 9'u 6 geçiyor burada. Çözeceğim denemeler var. Bunları çözeceğim. Birazcık geç kaldım gibi ama 2 saatte falan bitirsem kafi. Sonra video editleyebilirsem editlerim. Yarına yetiştirmeye çalışırım. Ben şimdi denemeyi çözüyorum ve geliyorum. Evet, sınavı bitirdim. Burada da saatim var. Şimdi kontrol edeceğim bakalım nasıl çıkmış. Evet, denememi bitirdim. Şimdi çok yorgunum, o yüzden düzgün konuşamayabilirim. Şöyle bugünlük çalışma saatimi göstereyim. 10 saat 42 dakika çalışmışım. Denemem güzel geçti yani AYT denemem. Şöyle son 1-1,5 haftadır, belki 3 haftadır falan yaptığım en iyilerden birisi olabilir. Gece gece çözmeme rağmen iyi geldi. Ama gece çözmenin de ayrı bir zorluğu var. Şimdi ben bunların hepsini birleştireceğim. Büyük ihtimalle bugün editleyemem. Ya sabah ya akşam bir şey yapıp YouTube'a atmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler. Merhaba, şimdi 11 saatlik çalışmayla ilgili bazı şeyler söyleyeceğim. Hani ben 11 saat çalışmış olabilirim, siz 11 saat çalışmıyor olabilirsiniz. Hiç kafanıza takmayın. Benden asla çalışarak yine istediğiniz şeylere ulaşabilirsiniz. Kendinizi rahat hissettiğiniz saatler çalışın. Tabii çok aşağı düşmek, 1-2 saat gibi düşmemek şartıyla. Kendinizi rahat hissettiğiniz saatlerde çalışabilirsiniz. Zaten sınav az bir süre kaldı. Bu sürede inşallah herkes istediği şekil yapar. Her şey gönlünce olur. Videoyu da burada bitiriyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şuradan da abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Kendinize çok iyi bakın.